Merhaba güzel yurdumun güzel insanları. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün günlerden pazar. Güzel bir hafta sonu geçirmişsinizdir. Artık dinleniyoruz. Yarın işbaşı, hareketli bir hafta olacak. Umarım hepimiz için güzel bir hafta olur. Videomuzu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati çok gergin. Aşırı derecede gerilmiş. Belli ki beklediği yerlerden beklediği paralar gelemiyor. Bir türlü kartları döndüremiyor. Şimdi konuşma yapıyor. İzleyen arkadaşlar olmuştur. Yüz ifadesi, ağzından çıkan kelimelere dikkat edin. Aşırı derecede stres altında, baskı var. Hem sarayın baskısı, hem ekonominin baskısı, hem gidişat kötü. Sürekli para babalarına ne olur paranızı getirin diyor. Bunun yanı sıra ülkedeki gençlere sesleniyor ve diyor ki ya bu ülkede diyor genç iş adamı olmak, genç iş kadını olmak o kadar güzel ki, o kadar tatlı ki, böyle sanki böyle Gaziantep'in böyle fıstıklı baklavasından bahsediyor, tamam mı? He. <laughs> O kadar tatlı ki, o kadar güzel ki, böyle 20 yılda geri dönüşü olacak olan ülkelerle bizi kıyaslamayın. Bizde 8 yılda, 10 yılda geri dönüşü var. Sen yatırım yapacaksın, 8-10 yılda geri dönüş olacak. Peki ülkede böyle genç iş adamı olmak, genç iş kadını olmanın neyi tatlı? Kafadan 1800 TL sigorta, muhasebe, %18, belki yaptığın işe göre %30, %40 vergi. He? Bunların hepsi üst üste biniyor. KDV'si, ÖTV'si, stopajı, bilmem ne vergisi, 6 ayda bir bilmem ne şeyi. Ben genç iş adamıyım. Hani birileri bana genç iş adamı desin diye bir şirket açtım, genç iş adamı oldum. Böyle bir kafa yapısı. Ya bu vergi sisteminde bu ülkede genç iş adamı olunur mu ya? Çocuğun biri de yazmış 18 yaşında. Ya şirket kurdum. Oradan sallaması kolay sayın bakan. 19 yaşındayım diye bana bankalar kredi kartı vermiyor. Babam üzerinden değerlendiriyorum. Şunun üzerinden değerlendiriyorum. Bunun üzerinden gidiyorum. Oradan konuşması kolay diyor. Girin haberlere, bakın yorumlara. Ama bizim Nurettin Nebati farklı bir dünyada yaşıyor. Londra ziyaretiyle ilgili tabi tefecilere gitti yalvardı diyenler olmuş. Türkiye kesinlikle kimseye para için yalvarmaz.
Böyle diyor. Ya iyi de sen adamlara diyorsun ki ne olursa olsun paranızı getirin. Canınıza, malınıza bir şey olmayacak. Dünkü videomu izleyenler bilir Erdoğan'ın Azrail'le anlaşması. Dünkü videomuzda var. Yani bu iş adamları için, para babaları için reis Azrail'le anlaştı. Bilmiyorsunuzdur. Bilmeyenler açsın izlesin. Yani sen hem can güvenliği hem mal güvenliği diyorsun. Merkez Bankan batsa bile paranı alacaksın diyorsun. Sen yeter ki gel, senin için bürokrasiyi al aşağı ederiz diyorsun. Sonra da çıkıp diyorsun ki biz diyorsun para dilenmeyiz. Türkiye kesinlikle. Yaptıklarım bunlar. Konuştuklarım bunlar. Ortada da bunlar. Rusya-Ukrayna savaşı Almanya'yı tedirgin etmiş durumda. Alman Bakan Şebek, Habeck, Şebek her ne zıkkımsa gelecek kış hepimiz için kötü geçecek, evlerimizi ısıtmakta zorlanacağız diyor. Rusya'dan gelecek olan gaza mecburuz diyor. Bu acaba Almanlar için U dönüşü yapmanın bir başlangıcı mı? Yani ben Ukrayna'yı destekledim, eyvallah, artık benden bu kadar, ben Rusya'nın tarafına geçiyorum mu? Şimdi burada Türkiye'ye iyi bir iş düşüyor arkadaşlar. Erdoğan'ın harekete geçip Türkiye'de tezek yapımını, tezeki bilir misiniz kardeş? Erzurum'da falan çok yaparlar. Biz de bayağı bir yapmıştık ısınmak için he. Hayvanın poku var ya. Fışkıra fışkı he. Fışkı olmadan o fışkı böyle didilmiş hali. Kurur. Kuruduktan sonra serersin fışkı olur. O bu kurumamış hali. Tam böyle yaş hali. Ha, o yaş halinde alıyorsun, eline poşeti geçiriyorsun. Alıyorsun böyle yuvarlak yapıyorsun. Koyuyorsun güneşin alnına. Kuruyor onlar. Sonra taya yapıyorsun, böyle birleştiriyorsun. Ha, ona biz tezek deriz. Bunları kışın yakarız. Bomba ısıtır. Ha diyeceksiniz ki abi Almanya'da inek yok mu? Yapsınlar, onlar yapamazlar. Beceremezler onu. Tamam mı? Biz bunu direkt böyle kahverengi siyah halinde Almanya'ya satmaya çalışırsak olmaz. Bunları boyarız. Birini kırmızıya, birini pembeye, birini mora. He, boya boya kakala geçsin. Vallahi bak. Doğalgazın karşısına rakip olarak tezek, pok. Vallahi 10 numara 5 yıldız. Aslında reis buradan yürüse biz bayağı bir para kazanırız ülke olarak. Türkiye'deki ekonomik kriz insanları farklı yollara itiyor. Bunlardan birisi de organ satışı arkadaşlar. Google'da en çok aranan şey, organlarımı nasıl satarım? %400 artış var. Şaka değil, gerçek arkadaşlar. Bunun yanı sıra işsizlik maaşıyla ilgili de %5000 artış var.
İnsanlar organlarından vazgeçecek hale gelmiş. Artık bu insanlar nasıl bir çıkmaza girdiler? Ne durumdalar ki? Aslında bu bizim ne kadar güçlü, ne kadar güçsüz devlet olduğumuzu gösteriyor. Bize yalan söylendiğini gösteriyor. Bizim kandırıldığımızı gösteriyor. Ama görebilsek, körüz, göremiyoruz. İnsanlar organlarımı nasıl satarım diye Google'a yazıyorsa o ülkede adalet yoktur, hukuk yoktur. O ülkede gelir adaletsizliği vardır. İnsanlar açtır, zor durumdadır. Devlet devletliğini yapamıyordur. Haberlerde ne yazıyorsa onu anlatıyoruz arkadaşlar. Dün İstanbul'da birisi Kazakistan, birisi Suriyeli, iki kişi 20 bin dolara böbreklerini satmış. Ya da bilmiyorum dalak mı böbrek mi artık neresini satmışsa. Organını satmış. Polise yakalanmışlar. Yani sadece satanlar mı yakalandı, alanlar da yakalandı mı yakalanmadı mı bilmiyoruz. Hadi buyurun cenaze namazına. Buyurun cenaze namazına. Hani bu bize şaka gelebilir, gülüp eğlenip hani işin içinden çıkarız ama maalesef sosyal medyada hele ki sokak röportajlarında öyle gülecek, eğlenecek şeyler artık pek olmuyor. İnsanlar ağlamaya başladı. İnsanlar feryat ediyor. Peki bu ağlayanların ne kadar suçu var? Veya bizim ne kadar suçumuz var? Ona bir bakmak lazım. Ülkeyi bu hale gelmesine sebep olan biziz. Oy vererek sebep olduk. Sonunda da ağlıyoruz. Ben oy vermedim, sen vermedin, komşum verdi. Bugün sen ağlıyorsun, yarın komşun ağlayacak. Ülkeyi bu hale biz getirdiysek, biz sebep olduysak niye ağlıyoruz? CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu bomba bir itirafla geldi. Uyuşturucu baronları, siyasetçileri satın alıyor. İyi de Sayın Kılıçdaroğlu, Sedat Peker bunu aylar önce söylemişti. Ya sen gündemi geriden takip ediyorsun dayı. He? Yani Sedat Peker'in videolarında bahsettiği ticaret, Binali Yıldırım'ın oğlunun yurt dışına gitmesi, he? Test kiti, maske götürme muhabbeti, gemilerle gelen muzlar hangi limanlara geldi? Veya mermer tozları veya mermerlerin arasında gelen o yasaklı maddeler hangi limanlara geldi? Bunların bir bir limanlardaki adreslerini hepsini Sedat Peker verdi. Ve oralara operasyon yapılmadı. Operasyon niye yapılmadı mesela? Kimse tutuklanmadı. Ha sen gündemi geriden takip ediyorsun galiba. Oldu olacak bari bu satın alınan siyasetçilerin adını ver de biz de bilelim Sayın Kılıçdaroğlu.
Bir ülkede bu ticaret yapılıyorsa bir mafya lideri kalkıp şuradan gemiyle yasaklı madde getiriyorlar, bu limana gelecek diyorsa ve o yasaklı madde yakalanıyorsa, kimseye operasyon yapılmıyorsa demek ki birilerini satın almışlar. Yani bunu 3 yaşındaki çocuk bile anlar. Senin burada söylemen gereken şey o satın alınan siyasetçiler kimler? İsim ver Sayın Kılıçdaroğlu. Bize isim ver ya. Ahmet, Mehmet, Cabbar, kısa saç, uzun saç. Söyle, bir şeyler söyle. 8 aydır kayıp olan sosyal medya fenomeni Yunus Dönertaş. Sosyal medyada ama abi kafamız bir güzel, bir güzel diyerek fenomen olmuştu arkadaşlar. Videoları trendlere girmişti. 8 aydır kayıp, bulunamıyor. 2 ay önce bir kardeşimiz Instagram'dan yazmıştı. Abi böyle böyle Yunus kayıp. Ben de demiştim ki ya sonuçta hani içiyorum diyen adam nereye gitti, kime gitti, sosyal medyada videolarına bakıyorum, beni şuraya çağırdılar gittim diyor, buraya çağırdılar gittim diyor. Belki gitmiştir, belki de dedim yurt dışına çıkmıştır. İşte Tekirdağ piknik alanında kemikleri bulunmuş. Allah rahmet eylesin. Kemikler İstanbul'a gönderilmiş. İstanbul'da adli tıp incelemiş. 8 ay önce kayıp olan Yunus Dönertaş'a ait olduğunu söylüyor. Da benim anlamadığım şey şu. Ya burada bir kazı mı olmuş? Kazı sonucundan bulunmuş. Orada geçerken birisi kemikleri görmüş, insan kemiğine benzetmiş, haber vermiş, gelmişler. İyi de sonuçta Tekirdağ çöl iklimi olan bir yer değil. Çöl, kum gömersin. Ne olur 8 ayda çürür ceset. Sonra rüzgar vura vura kaldırır. Oradan geçerken aa kemik. Böyle bir şey yok. Yani tuhaf bir durum var ortada. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Uzman çavuş doktor kavgası. Sosyal medyanın gündemindeydi. Hala konuşuluyor. Dünkü videomuzun da konusuydu arkadaşlar. Doktorlar bir taraftan saldırıyor, uzman çavuşlar bir taraftan saldırıyor. Herkes birbirini terörist ilan ediyor. He, vatan hainisiniz, yok siz, yok biziz. La tamam tamam. Benim vatan haini. Siz rahat olun. <laughs> Ya abi Allah aşkına. İşte doktorla ilgili soruşturma başlamış, uzman çavuş göreve iade edilmiş. Dün sosyal medyada bir hashtag açılmış. Hashtag de şu: tıp fakülteleri kapatılsın.
Şimdi bunu uzman çavuşları destekleyenler mi açtı? Yoksa Devlet Bahçeli Türk Tabipler Birliği'ne sallıyordu kapatılsın diye oradan gelenler mi? Ya nedir bilmiyorum da. Abi hangi kafa tıp fakülteleri kapatılsın diye hashtag açar? Ya bu nasıl bir beyin? Ne kullanıyorsunuz? Vallahi ne içiyorsanız söyleyin. Hani tüm Türkiye içsin, sizin kafanıza ulaşsın ya. Abi elinizdeki doktorlar yurt dışına geliyor. Gelmek için bize mesaj atıyorlar abi. Nasıl gelebilirim? Elindeki doktoru kaybediyorsun. Bir de diyorsun ki tıp fakülteleri kapatılsın. Ne yapacaksın? Yani saraya mı gideceksin? Bütün doktor olmak isteyenler saraya gidecekler. Reis hepinizi doktor ilan ediyorum. He, böyle hani seni şövalye ilan ediyorum diyor ya böyle. Böyle mi olacak doktor? Ya bu iş böyle şey değil ki, hani polis olmak değil ki 2 gün 3 gün şınav çek, yat kalk sürün, hadi polis oldun yürü. Bu polis meslek yüksek okullarını kapatma işine benzemez. Hani hangi kafa yani? Hadi diyelim kapattın buraları, doktor da yetiştirmiyorsun. Çünkü bu silsile peş peşe gelir. O kapanır, o kapanır, o kapanır. İşin sonucunda bakarsınız ola doktor yetiştirecek bir yer kalmamış. Kendi kendimize tedavi. Alternatif tıp. Kim? Cinci hocalar. He? Da adamın biri karısını cinci hocaya götürmüş ya, AKP'li bu açılışlara falan katılıyor. Burada haberini de yapmıştık. Adam cin çıkartıyor. He. Kaymış kaymış. Ya, kocası da utanmadan videoya çekmiş. Ben bunca yıllık cinim, hayatımda öpüşerek cin çıkartıldığını görmedim. Adam öyle bir öpüyor ki görmemiş la kardeş. Yani o saatten sonra o cin oradan çıkmaz ki, korkudan daha da dibe kaçar. Karının poççigine ayet yazıyor. He, muska yazıyor cin. O yukarıdan çıkartamadın öpe öpe aşağıdan mı çıkartacaksın? <laughs> Akıl alır gibi değil. Adana sokakları karıştı arkadaşlar. Sebebi de Alpaslan Kuytul Hoca ve Furkan Vakfı gönüllüleri 8 arkadaşları gözaltında. Bunların serbest kalmasını istiyor. Yani seslerini duyurmaya çalışıyorlar, eylem yapıyorlar. Yaptıkları eylemde bir araya gelmek, ellerindeki pankartları sallamak. Alpaslan Kuytul çıkar bir konuşma yapar, olay biter. Polis buna müdahale ediyor. Bak, anayasal hakkın, gideceksin, derdini dile getireceksin. Bir parkta bir yerde derdini dile getiriyorsun. Buna dahi müsaade etmiyor. İşin en garip tarafı da şu arkadaşlar. Başörtülü bir polisin eline jopu vermişler. Başörtülüleri joplatıyorlar. Sosyal medyaya düşen fotoğraf.
Başörtüsü mağduriyetiyle gelenlerin 20 yıl sonunda yaptıkları. Ya. Şimdi sapla samanı birbirinden ayırın. Genelde Furkan Vakfı ile ilgili haber yaptığımda şu geliyor. Tayyip'in adamı. Bunların hepsi aynı. Ulan adam Tayyip'in adamı olsa, Tayyip'i desteklese, bugün o polislerden bir tanesi job vurabilir mi? Vuramaz. İstediği yerde istediği eylemi yapar. İstediği konuşmayı yapar. Hatta özellikle polis eskortu gönderirler. Alpaslan Kuytul hocamıza zarar gelmesin diye. Yani sapla samanı birbirinden ayıramıyoruz. Ayırmamız lazım. Ayırmamız lazım. Erdoğan'a biat etmedi diye bu adam bu halde. Bu adam Erdoğan'a biat etseydi bugün farklı konumlarda, farklı makamlarda olur. Ama işte öyle tuhaf insanlar var ki biat etsen de etmesen de hepsini aynı çuvalın içine atıyorsun. He, o çuvalın içerisinde vurun, vurabildiğiniz kadar. Ya abi adam ne güzel işte biat etmiyor. Tek başına dimdik duruyor. Hakkını savunuyor. Ya buna bile sahip çıkamıyorsunuz. Bir kalıp var kafanızda. O kalıbın dışına çıkmak, çıkın. Çıkın o kalıbın dışına. İnsan hakları, özgürlük istiyorsanız çıkın o kalıbın dışına. Rusların, İngilizlerin, İtalyanyalıların, Fransızların, Almanların, Korelilerin, Çinlerin, Japonyalıların, zıkkımın dibinin, soyunun sopunun sülalesinin geçemediği Çanakkale artık geçiliyor arkadaşlar. Kim demiş Çanakkale geçilmez? Körpü yaptık kardeş. Dünyanın en uzun körpüsünü. Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'ımız önderliğinde yap işlet devret yöntemiyle geçmesen de sana geçirmek vasıtasıyla bomba bir köprü yaptık. Ne diyordu Binali Yıldırım? Çanakkale artık geçilecek. Onun bir gülüşü var ya. <laughs> Neyse. Şimdi adam köprünün açılışını yapıyor. Toplamış ahaliyi. Fakirler sürüsü. Bağırıyor. Diyor ki fiyat taksilerde 200 liracık olarak belirledim. Normalde 16 dolar mı 18 dolar mı ne öyle bir şey. Bu da 16 olsa 230, 18 olsa 280 mi ona tekabül ediyor. 200 lira olarak belirliyor. Yani onun da altında bir fiyat 200 liracık diyor. Çok mu diyor? Alandaki fakirler bağırıyor. Evet çok. Evet 200 lira kabul edildi. İyi de adamlar çok diyor.
Adamlar çok diye bağırıyor, sen kabul ediyorsun. Sonra tabii bir hafta bedava geçiş diyor. Oradaki fakirler bir hafta bedavayı duyuyorlar ya. Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan. Bu sefer Erdoğan dönüyor yanındakilere diyor ki, videoyu izleyin arkadaşlar. Bunlar ne diyor diyor. <laughs> Ya Recep Tayyip Erdoğan diye bağırıyorlar reis. Sana tezahürat yapıyorlar. Bir hafta bedava geçireceksin diye. Yani ne istiyorsun daha Allah'tan? Artık o kadar bedavacı olmuş ki millet. Ya adam 200 liraya geçiriyor. Da normalde diyelim 230 lira dolar kuruyla bugün 14.70. 18 olsa, 18 dolar olsa 280 lira. Adam 200 liraya düşürdü de bu aradaki farkı kim ödeyecek? Hazine. Hazinenin parası kimden çıkıyor? Senin cebinden çıkıyor. Yap işlet devret yöntemiyle Çanakkale'ye yapılan köprünün günlük geçiş şeyine 45 bin araç mı? Öyle bir şey. Diyelim günlük 10 bin araç geçti. 15 bin araç geçti. 30 bin, 35 bin hazineden gidecek. Yani senin paran, senin vergilerinle ödenecek o. Şimdi bunu anlatıyorsun adama. Adam diyor ki abi böyle bir hizmeti CHP yapmadı ki, bundan öncekiler yapmadı ki. Abi bunun adı hizmet değil diyorsun. Bunun adı soygun diyorsun. Adama anlatamıyorsun. Hani bunu ben anlatamam. Sen de anlatamazsın. Ama bunu muhalefet de anlatamıyor. Muhalefet partilerinin başındakiler de anlatamıyor. Ya milletimizde bir problem var. Millet bunu hizmet olarak görüyor. Ama bu hizmet değil. Yap işlet devret yöntemiyle yandaşları kayırma. Geçmesen de geçirme. Ama bunu anlatamıyorsunuz. Ha bu bizim işimiz değil. Biz bunu beceremeyiz. Ama bu işi bilenler, siyasetin içinde olanlar da anlatamıyor. Ya da karşı taraf artık nasıl bir beyin taşıyorsa ne söylersen söyle işlemiyor adama. Adama işlemiyor ya. Gördünüz mü videoyu? Instagram sayfamızda paylaştık. İzleyenler olmuştur, takip edenler. Ya ekmek için gitmiş adam Çanakkale Köprüsü'nün açılışına, Erdoğan orada konuşuyor, reis orada konuşuyor. Ortaya ekmek mi atmışlar? Ne? Yani çeyrek altın atacak halleri yok. Ya ekmek atmışlardır ya meyve suyu. Millet birbirini çiğniyor. Ya ayıptır ya ayıptır ya diyen adam oradan almış götürüyor. Ayıpsa niye alıyorsun?
Ya açsınız ya. Açsınız ya. Altınızda araba yok. Gitmişsiniz köprünün açılışına. Ya yarım ekmek almak için birbirinizi çiğniyorsunuz ya. Hayatında hiç arabası olmayan adamlar gitmiş orada açılışta reisi alkışlıyor ya. Hiç şu soruyu sormuyor ya. Benim arabam yok ya. Ben araba alamıyorum ya. Bunu sorgulayamıyor adam ya. Gitmiş reisi alkışlıyor. Ortaya bir şey atmışlar. Onu almak için birbirine esiyorlar. Ya abi bizim ülkemizde savaş yok. Türkiye savaşmıyor. Savaşmadığı halde bu. Allah'ın Ukrayna'sı. Ya Rusya her gün vuruyor, bombalıyor. Git abi, adamlar birbirini çiğnemiyor. İnsan gibi sıraya girmişler. Türkiye'ye bakıyor, savaş yok. Gitmiş Erdoğan'ın mitingine, açılışına ortaya ekmek atmışlar. Adamlar birbirini çiğniyor ya onu almak için. Ya bu kadar düşmüşüz biz abi. Bu kadar düşmüşüz. Gerçekten utanıyorum. Gerçekten utanıyorum ya. Ya yerin dibine giriyorum ya. Yerin dibine giriyorum ya. Sonra da Erdoğan çıkıyor diyor ki hem hizmet olsun hem de bedava olsun. Yok öyle bir şey. Nasıl yok öyle bir şey kardeşim? Yap işlet devret yöntemiyle yapma. Devlet eliyle yap burayı bakayım bu kadar tutacak mı? 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl, 40 yıl geçiş garantisi ver. Her gün 45 bin araç geçecek. Geçmezse hazine karşılayacak. Peki bunu devlet yapsa böyle bir garanti verebilir mi? Veremez. Vermez. Yandaşların da cebi dolmaz. İşte burada önemli olan şey bu. Yapsın devlet, bu kadar tutmaz. Millete bu kadar girmez. Dünyanın her yerinde illaki köprülerden, otoyollardan paralar alınıyordur. Kimisi yıldan yıla alır, kimisi 6 aydan 6 aya alır, kimisi 10 alır, kimisi 5 alır. Ama kardeşim yani sen 100 lira alıyorsun. Sen 200 lira alıyorsun. Sonra da diyorsun ki efendim sonuçta hizmet ediyorum. Millet de yiyor abi. Afiyet olsun.
Vallahi, vallahi ya. Ya vallahi vallahi. Ayıp vallahi ayıp ya. Ayıp vallahi vallahi.
Evet arkadaşlar, haberler biter. Fakir ufaktan ufaktan gider. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin. Başınızı şişirdik. Dün paylaşmış olduğumuz videomuzu buradan veya buradan izleyebilirsiniz. Kendinize möhkem bakın. Sıfatınızdan gülücük eksik olmasın. Allah'a emanet olun. İnşallah yarın görüşürüz.